Maltalıyız Yurt Dışı Eğitim Danışmanlığı'nın Malta'da çalıştığı en tatlı okul benim için burası. EC. Neden? Anlatayım. Kaan, yaklaş bize. Mert'im, kapıyı açalım. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, bir kere en çok aktiviteye sahip olan okullardan bir tanesi EC'dir. Aktiviteleri saymayacağım. Zaten geldiğinizde burayı göreceksiniz. Ama okulun öyle tatlı bir özelliği var ki çok hoş bir personel sizi resepsiyonda karşılayacak. Devam ediyorum. Biraz ilerlediğimde şu tahtaya bakıyorum. Restoranlar listesi görüyorum. EC öğrenci kartımı cebimden çıkarıyorum. Bu restoranlarda mis gibi indirimli yemekleri yiyorum. Hocam, sen 45 yaş üstüsün. Ne işin var çoluğun çocuğun arasında diyorsanız hele gelin üst kata bir çıkalım. 30 yaş üstü arkadaşlarım herkesten bağımsız ayrı bir şekilde İngilizce eğitimini aldı. Hafif yoruldu normal arkadaşlar yaş gereği ve sadece 30 yaş üstü arkadaşlarımın girdiği öğrenci lounge'una girdi. Hemen ilerledi. Eğer iki tane kolçaklı şu kırmızı koltuğa oturmak isterse dedi ki "I am sitting on the sofa." Şu anda sofada oturuyorum. Hocam, couch demiyorlar mı buna? Tabii ki diyorlar arkadaşlar ama ona değil buna. Bakın, Fransız yapımı mis gibi. I am sitting on the couch. Ve bu arada ne yapmış olduk biliyor musunuz? Sofayla couch arasındaki bu iki koltuğun İngilizce farkını görmüş olduk. Ve güzeller güzeli EC okulunu arkadaşlar o kadar beğendim ve paylaştım, gidesim yok ama mecburen bir diğer okulumuz için şimdilik terk ediyorum. Görüşmek üzere.